Ben kendimi Allah'a camide ispat ettim mi? Ben kendimi Ramazan'da ispat ettim mi? Ramazan'da kaydımı girdiler mi? Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Cuma saati olduğunda efendim kapının iki tarafında iki melek durur. Evet. Onlar girenleri kaydederler diyor. Ben var mıyım o girenlerin içerisinde? Yani cuma saatinde sen o girenlerin içerisinde yoksan be azizim, deden de hoca olsa, amcan da müftü olsa, anan da şeyhülislam olsa hiç faydası yok aziz. Ne dedi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'ya? Ey kızım Fatıma, sen ibadetlerini yaparak babana yardım et. Eğer sen ibadetlerini yapmazsan yevm-i kıyamette baban peygamber olduğu halde sana bir şey yapamaz dedi. Öyleyse bunu hesaba katacaksın, işi ciddiye alacaksın. Bu benim Rabbimin emridir. O bana rızık veriyor, ben de ona kulluk yapmalıyım diyeceksin ve o yolun yolcusu olacaksın. O yolun yolcusu olursan bu iş yürür. Yoksa olmaz. Olmaz. Onun için de cennete müşteri misin azizim? Müşterisin. Cennete müşteri olmanın yolu o ibadetlerden, o dualardan, o şükürlerden, o zikirlerden geçiyor. Onlar yoksa kuru kuruya cennete müşteriyim demenin manası yok.